Yıl iki yüz on sekizinci Roma'nın kalbinde Palatine Tepesi'nde bir çocuk tahta çıkıyor. Ama bu sıradan bir çocuk değil. Adı Varius Avitus Bassianus ama dünya onu farklı bir isimle hatırlayacak: Elagabalus. Ve o, Roma'nın gördüğü en sapkın imparator olarak tarihe geçecek. on dört yaşında. Henüz sakalları çıkmamış. Ama elinde dünyanın en büyük imparatorluğunun gücü var. Ve bu güçle ne yapacak? Onu en karanlık arzularını gerçekleştirmek için kullanacak. Sarayda ilk gece yaşlı senatörler ona saygıyla eğiliyorlar. Ama Elagabalus onlara bakmıyor bile. Gözleri sarayın genç erkek hizmetçilerinde. Çünkü o kadınlarla ilgilenmiyor, erkeklerle ilgileniyor. Ve bu sadece başlangıç. Eğer tarih sizi rahatsız etmiyorsa belki de Roma'nın gerçek yüzünü görmek istemiyorsunuz. Çünkü bu hikaye okul kitaplarında bulamazsınız. Bu gömülmüş, gizlenmiş, unutturulmaya çalışılmış bir hikaye. Ama biz onu çıkarıyoruz. Karanlıktan aydınlığa. Şimdi o saraya girelim. Çünkü kapılar açılıyor ve içeride insanlığın en karanlık yüzlerinden birini göreceksiniz. Elagabalus Suriye'den geliyordu. Emesa şehrinden. O bir rahipti, bir güneş tanrısının rahibi. Cirs, Elgabal adında bir tanrının ve Roma'ya geldiğinde bu tanrıyı da beraberinde getirdi. Ama sadece tanrıyı değil. Suriye'nin tüm ritüellerini, tüm pratiklerini de getirdi. Ve bunlar Romalılar için şoktu. İlk gün Elagabalus senato önünde bir konuşma yaptı. Ama normal bir toga giymedi. Parlak, renkli ipek bir elbise giydi. Yüzünde makyaj vardı. Gözlerinde sürme. Dudaklarında ruj. Senatörler şaşkınlıkla bakıyordu. Çünkü bir Roma imparatoru hiçbir zaman böyle görünmemişti. Ama bu sadece başlangıçtı. Elagabalus sarayında bir harem kurdu. Ama bu sıradan bir harem değildi. Kadınlar değil, erkekler vardı. Genç, yakışıklı, güçlü erkekler, gladyatörler, askerler, köleler. Hepsi imparatorun zevki için seçilmişti. Tarihçi Cassius Dio olayların tanığı yazdı. Elagabalus erkekleri kadınlar gibi giyindiriyordu ve kendini bir kadın gibi davranıyordu.
Bu sadece özel bir tercih değildi. Bu bir gösteriydi, bir provokasyondu. Çünkü Elagabalus Roma'nın tüm geleneklerine meydan okuyordu. Roma'da erkeklik önemliydi. Güç, savaşçılık, liderlik. Ama Elagabalus hiçbirini umursamıyordu. O, kendi kurallarını yazıyordu. Bir gece, imparator sarayda bir ziyafet düzenledi. Senatörler, generaller, Roma'nın en güçlü adamları davetliydi. Ama yemekten sonra bir şov başladı. Perdeler açıldı. Ve sahnede çıplak erkekler dans ediyordu. Erotik pozisyonlarda birbirleriyle senatörler şok oldu. Bazıları kalkmak istedi ama Elagabalus onları durdurdu. Otur ve izle dedi. Bu benim imparatorluğum ve burada benim kurallarım geçerli. Ve onlar oturdular. Ve anlamına geliyordu. Ama Elagabalus'un sapkınlığı sadece sarayda kalmadı. Roma sokaklarında da devam etti. Gece vakti imparator saraydan çıkıyor, kılık değiştiriyordu. Sıradan bir kadın gibi giyiniyordu. Sonra Roma'nın en kötü mahallelerine gidiyordu. Genel ev bölgelerine ve orada bir fahişe gibi davranıyordu. Erkekleri baştan çıkarıyordu. Para karşılığında Cassius Dio yazdı. Elagabalus sarayında özel bir oda kurmuştu. Bir genel ev odası ve orada ziyaretçilere kendini sunuyordu. Bir imparator değil, bir fahişe gibi. Bu, tarihteki herhangi bir liderin yaptığı en alçaltıcı eylemlerden biriydi. Ama ona göre bu bir onurdu. Çünkü o, kimsenin beklentilerini karşılamak zorunda değildi. O, bir tanrıydı ve tanrılar kurallara uymaz. Elagabalus beş kez evlendi ama hepsi kadınlarla değildi. Bir tanesi bir erkekle evliydi. Hierocles adında bir köle, sarışın, yakışıklı, güçlü bir adam. Elagabalus ona aşıktı. Onu sarayda bir eş gibi tutuyordu. Yemeklerde yanında oturuyordu. Senatörler önünde öpüyordu. Açıkça. Ve Hierocles'e kocam diyordu. Roma şok olmuştu. Çünkü bir imparator bir erkekle evlenemezdi. Bu, Roma hukukuna aykırıydı. Ama Elagabalus umursamıyordu. Hatta bir adım daha ileri gitti. Doktorlara kendisine vajina yapıp yapamayacaklarını sordu. Çünkü tam bir kadın olmak istiyordu. Tarihçi Herodian yazdı.
Elagabalus erkekliğinde ve bir şekilde onu değiştirmek istiyordu. Ama o dönemde böyle bir operasyon yoktu. Bu yüzden Elagabalus başka yöntemler denedi. Vücudunu kadınsı hale getirmek için hormonlar kullandı. Bitki bazlı iksirler. Bazıları etkili oldu, bazıları olmadı. Ama o denemekten vazgeçmedi. Sarayda her gün yeni bir parti oluyordu. Şarap, dans, seks, her şey sınır tanımıyordu. Bir gece Elagabalus misafirlerine gül yaprakları yağdırdı. Tavandan tonlarca gül yaprağı düştü. Öyle çok ki bazı misafirler boğuldu. Yaprakların altında kaldılar ve öldüler. Ama Elagabalus güldü. Çünkü ona göre bu komikti. Ölüm bir eğlenceydi. Başka bir gece imparator bir yarışma düzenledi. Kim en büyük penise sahip? Ödül. Bir altın çember, gladyatörler, askerler, hatta senatörler yarıştı. Çünkü reddetmek, imparatorun gazabını üzerine çekmekti. Ve kazanan ödülünü aldı. Ama Elagabalus sadece izlemekle kalmadı, katıldı. Çünkü o bir izleyici değildi, bir katılımcıydı. Roma halkı imparatoru nefret ediyordu. Sokaklarda onun hakkında şarkılar söyleniyordu. Ama övgü şarkıları değil, alay şarkıları. Kadın imparator diyorlardı. Fahişe imparator diyorlardı. Ama Elagabalus umursamıyordu. Hatta gururlu bile oluyordu. Çünkü o, onların fikirlerini önemsemiyordu. Sadece kendi zevkini önemsiyordu. Ama bir gün her şey değişti. Pretoryan muhafızları imparatordan bıktı. Çünkü Elagabalus sadece ahlaksız değildi. Aynı zamanda zayıftı. Roma'yı yönetemiyordu. Devlet işlerini ihmal ediyordu. Sadece partiler, seks ve eğlenceyle ilgileniyordu. Bu yüzden muhafızlar bir karar verdi. Elagabalus ölmeliydi. iki yüz yirmi iki yılında bir sabah muhafızlar saraya girdi. Elagabalus kaçmaya çalıştı. Bir tuvalette saklandı ama onu buldular. Kılıçlar çıktı. İmparator yalvardı. Ben tanrınızım, beni öldüremezsiniz. Ama onlar için o artık bir tanrı değildi. Bir canavardı. Kılıçlar indi. Elagabalus öldü. on sekiz yaşındaydı. Sadece dört yıl hüküm sürmüştü. Ama bu dört yıl Roma tarihinin en karanlık dönemlerinden biriydi. Cesedi sokaklarda sürüklendi. Halk taşlar attı, tükürdü. Sonra Tiber Nehri'ne atıldı. Çünkü ona göre o bir gömme layık değildi. Suyla yok edilmeliydi. Elagabalus'un anıları yok edilmeye çalışıldı. Heykelleri kırıldı, isimleri silindi. Kayıtlar yakıldı.
Roma onu unutmak istiyordu. Ama tarihçiler her şeyi yazdılar. Cassius Dio, Herodian, Historia Augusta. Hepsi Elagabalus'un hikayesini kaydetti. Detaylı, rahatsız edici, şok edici detaylarla. Çünkü onlar biliyorlardı ki bu sadece bir imparatorun hikayesi değil. Bu, gücün ne yapabileceğinin hikayesi. Sınırsız güç, sınırsız yozlaşmaya yol açar. Elagabalus bugün Roma'nın en kötü imparatoru olarak hatırlanıyor. Bazıları onu bir canavar olarak görüyor. Bazıları onu bir kurban olarak görüyor. Çünkü o belki de ilk trans imparatoru. Kimliğiyle barışık olmayan biri ve Roma ona bu kimliği yaşama şansı vermedi. Ama sonunda o da yok edildi. Gücü, serveti, sarayı hepsi gitti. Sadece bir hikaye kaldı. Eğer bu sizi etkilediyse unutmayın, yorum yapın. Elagabalus hakkında ne düşündünüz? Ve daha fazla hikaye istiyorsanız abone olun.